A milli takımımız Uluslar Ligi'nde Macaristan'ı konuk ediyor. Atatürk Olimpiyat Stadı'ndayız. Türkiye Macaristan maçı birazdan başlayacak. A milli takımımıza başarılar diliyoruz. Maç Sivas'ta oynanıyor, onu da hatırlatalım. Macaristan'ı konuk ediyoruz. Türkiye Macaristan maçı işte görüntüler Sivas'tan. Maç Sivas'ta oynanıyor. Milli takımımızın maçı birazdan maçta başlayacak ve millilerimizin vuruşuyla maç başlayacak. Yeni dört Eylül Stadyumunda işte takımlar, İstiklal Marşımız okunuyor. Böyle Cengiz görüntülerde ve Burak Yılmaz'ın vuruşuyla maça A milli takımımız başladı. Başarılar A milli takım. Umut. Umut. Baskılı başladık maça şimdi Burak. Uzun müthiş pas Cengiz'e. Cengiz. Şimdi çekti, açtı ortasını. Savunmadan seken top Salah'da kaldı. Korkut. Döndü ortaya Nagi'ye. Nagi Orban'a uzun oynadı. Patkai. Szoboszlai. Patkai. Salah'ı döndü şimdi rakibi Nagi'ye. Tekrar aldı. Salah'ı verdi pasını. Top geçmedi, o bölgede Umut var. Lovrençis. Babo. Patkai döndü ortaya. Cucak. Bir vuruş, kaleci Mert Günok topun sahibi oldu. Şimdi Merih. Verdi Zeki'ye. Zeki'nin pası geçmedi. Salah'ı oradaydı. Nagi. Salah'ı Korkut. Korkut. Verdi pasını şimdi Salah'ı aldı. Salah'ı. Korkut. Zbolay. Geçecek mi o bölgeden? Zeki girdi araya. Bravo Zeki, yerinde müdahale. Şimdi Melih. Nagi. Salah'ı. Salah'ı Mert. Önemli kurtarışlar yapıyor bölümde Mert Günok. Mahmut. Cucak'ta kaldı. Şimdi Lovrenkis. Lovrenkis açtı ortasını. Bir kafa gelir mi? Çağlar. Bravo Çağlar. Okay'la şimdi çıkıyoruz. Okay. Döndü sağa, orada Cengiz var. Cengiz. Verdi pasını Burak Yılmaz'a. Burak. Burak topu geçiremedi. Balak girdi araya. Salah'ı. Müthiş pas aldı tekrar Salah'ı. Salah'ı. Merih Demiral kademeyi yaptı şimdi Nagi. Salah'ı. Salah'ı Merih Demiral girdi araya ve maçta yirmi altıncı dakikaya girerken A milli takımımız Macaristan karşısında sıfır sıfır eşitlikle maçı sürdürüyor.